Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor All Star'da elenen isimle ilgili öyle bir isim vedası olmuş ki çok büyük bir fan kitlesine sahip şampiyon isimlerden biri veda etmiş. Hazırsanız elenen ismi siz değerli Survivor izleyicisiyle paylaşmak istiyoruz. Şahsen ben duyunca fazlasıyla şaşırdım. Merve, Ogeday, Hilmi Cem ve Avatar Atakan'ın olduğu zorlu eleme potasında kimin elendiği sorusunun cevabı inanın sizi de çok şaşırtacak. Hatta final düellosunda iki büyük dost olan Avatar Atakan ve Hilmi Cem birbirini elemek için mücadele ederken Hilmi Cem'in gözyaşları içinde vedasını izleyeceğiz. Sizce Hilmi Cem elenmeyi hak etti mi? Fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.